Almanca'da Angst haben vor ve Angst haben um. Ich habe Angst vor Hunden. Yani Angst haben vor artı datif direkt bir şeyden ya da bir kişiden korkuyorum anlamına geliyor. Bazen bir fiil ile birlikte kullanıyoruz. O zaman vor dem artı fiil söylüyoruz. Aslında bu zaman bir fiil değil, o zaman bir isim var. Bu yüzden ilk harf büyük yazıyoruz. Mesela ich habe Angst vor dem Fliegen. Er hat Angst um seinen Job. Tabii ki bu adam işten korkmuyor ama kötü bir şey olabilir diye korkuyor. Bir kişi için ya da bir şey için. Burada işi için. İkinci örnek, ich habe Angst um dich. Angst haben um artı Akkusativ. Şimdi ya Angst haben vor artı Dativ ya da Angst haben um artı Akkusativ ile bir cümle yaz. Almanca A1 seviyesinde benimle ustalaşın. 25 saatlik video kursuma bir göz atın.